Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere gerçekten de hazırlamış olduğum önemli bir dosyayı sunmak istiyorum. Biliyorsunuz dün Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Irak'a yapmış olduğu önemli ziyaret vardı. Bu ziyaretle ilgili de bir takım bilgiler vermiştim. Ziyaretin ne anlama geldiğini, ne kadar kritik olduğunu sizlere aktarmıştım. Gerçekten de Türk devleti burada oluşabilecek bir teröristanı önlemek için ciddi bir adım atmış oldu ve bazı anlaşmalar yaptı Irak'la ve de bölgesel o Kuzey Irak'taki bölgesel Kürt yönetimiyle ilgili çeşitli anlaşmalar yaptı. Sadece Irak ve bölgesel yönetimle değil, aynı zamanda bakın Katar, Birleşik Arap Emirlikleri'nin de içerisinde bulunduğu kalkınma projesi yolu çok önemli bir proje. Bu işte bir yol bir kuşak projesi gibi gerçekten de Orta Doğu'yu, özellikle bu saymış olduğum devletleri birbirine bağlayacak önemli bir gelişme. 2030 yılına kadar bu yolun tamamlanması, bu ticaret hacminin geliştirilmesi ve bölgenin zenginleştirilmesi hedefleniyor. Şimdi bütün bu çalışmalar yapılırken bir taraftan güneyimizde, yani Suriye'nin kuzeyinde, Irak'ta kurulmak istenen bir teröristanı engelleme çalışmaları devam ederken bir yandan da çok enteresan çalışmalar devam ediyor. Gerçekten de burada kafalar karışıyor. Şimdi değerli dostlar, neden bahsetmek istiyorum? Mayın temizleme faaliyetlerinden bahsetmek istiyorum ki bu gerçekten de benim kafamı karıştırıyor. Eminim sizlerin de kafasını karıştırıyor. Şimdi bir yandan terör devletini etkisiz hale getirmek istiyorsunuz ve orada gerçekten de önemli sayılabilecek çok ciddi adımlar atıyorsunuz. Gerçekten de 30'a yakın anlaşma imzalıyorsunuz ama bir taraftan da size dayatılan işte sınırlarınızdaki mayınları temizleyin. Efendim bakın insancıl yaklaşımlar projesini geliştirin diye size para da veriyorlar ve sınırlarınıza ta 1959 yılından itibaren döşediğiniz mayınları sizlere temizletiyorlar. Temizliyorsunuz. Peki gerçekten ne anlama geliyor? Zira bakın Ermenistan-İran sınırındaki mayın temizleme faaliyetleri bitti. Yaklaşık 3 yıl sürdü. Bundan bahsedeceğim. Ne anlama geliyor? Tehlike ne durumda? Niye temizletiyorlar bize bu mayınları? Yani 1950'li yıllardan itibaren döşediğimiz, sınırlarımızı güvence altına aldığımız bu mayınları neden temizletiyorlar? O konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Zira konu güncel. Şu anlamda güncel. Biliyorsunuz İran'a ciddi bir operasyon hazırlığı vardı. İşte efendim İsrail vurdu, İran vurdu, Amerika engelledi derken Orta Doğu'da bir savaş olasılığı var. Bu hala geçmiş değil. Orta Doğu'yu yeniden dizayn etmek isteyen güçler İran'ın üzerinden bu bölgeyi efendim paylaşıma girdiler. Paylaşım savaşı veriyorlar. Bu savaş henüz bitmedi. Yeni başlıyor. İşte bütün bunlar göz önüne alındığında İsrail'in Gazze'deki katliamları, Orta Doğu'da izlediği politikalar göz önüne alındığında bu mayın temizleme işlemleri gerçekten de kafaları karıştırıyor. Şimdi önümdeki notlara bakıyorum. Bakın değerli dostlar, Türkiye 2021 yılında başladığı ve Avrupa Birliği tarafından finanse edilen İran sınırındaki 83 bin kara mayınını temizleme işlemini tamamladı. Sadece İran sınırı değil, aynı zamanda Ermenistan sınırı da temizlendi. Toplamda efendim 4.6 milyon metrekarelik bir alan mayından temizlendi. Şimdi tabii ki neden temizlendi? Her zaman şunu söyledim. Bu tür faaliyetleri yapanlar, bu tür işlemlere girişenler mutlaka uluslararası hukukta da, yerel hukukta da efendim bir çare bulurlar, bir madde bulurlar. Ottawa Sözleşmesi olarak bilinen sözleşme. Türkiye'de bu sözleşmeye dahil. Yani ülkelerin sınırlarındaki efendim kara mayınlarını temizleme anlaşması. İyi güzel de bakın diğer devletlere baktığımızda ne işlem yaptıklarını bilmiyoruz. Sınırlarını güvence altına alıyorlar. Niye? Göçler, göçmenler, sığınmacılar efendim Türkiye gibi ülkede barınsın, biz paralarını verelim. Aman ha bize gelmesinler, onlar sınırlarını temizlesinler, açsınlar, aman parasını biz verelim. Şimdi dolayısıyla bu İran ve Ermenistan sınırındaki mayın temizleme faaliyetlerinin finansmanını kim sağlamış? Efendim Avrupa Birliği sağlamış. Tam 18.6 milyon avroluk bir proje. Bunun parasını verdiler. Tabii hiç kimse, hiç kimse babasının hayrına bir başka ülkenin sınırındaki mayını temizletmez arkadaşlar. Temizletmez. Şimdi birazdan neden bir tehlike altında olduğumuzu, bu neye işaret ettiğimizi vereceğim örnekle göreceksiniz. Değerli dostlar, bakın aynı zamanda bu mayın temizleme işlemi Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı tarafından yürütülüyor. İşte dediğim gibi 2004 yılında Ottawa Sözleşmesi'ni imzalayan devletler arasında Türkiye'de var. Ama buna uymak zorunda değilsiniz. Biz çok hızlı hareket ettik. Nereye getireceğim? Önce onu söyleyeyim. Bakın 2010 yılı. Gidelim oraya. Orası çok tehlikeli ve de bir laboratuvar. 2010 yılında Türkiye bir anda durup dururken 900 kilometrelik sınırımız olan Suriye sınırında mayın temizleme faaliyeti yapacağını açıkladı. Ve buradaki mayınların temizlenmesi için ihale düzenleyeceğini ifade etti. Ve hatta hatırlayın, İsrailli şirkete verilecekti, verildi derken büyük bir tepki üzerine bundan vazgeçildi. Peki görünüşte bu mayınlar neden temizleniyordu? Bize söylenen şey şu: efendim personel kaybını indirmek, işte insanların ölümünü engellemek ve daha önemlisi doğal tarım yapmak. O alanlarda doğal tarım yapmak. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? 2010 yılında Suriye sınırında bu mayın temizleme faaliyeti, ki bu 700 bin anti personel mayınının temizlenmesini ifade ediyordu. Sonra ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Bakın çok önemli şeyler oldu. 2011 yılında Suriye İç Savaşı başladı. Şimdi burada hani düşünüyorum, iyi düşünmek istiyorum. Gerçekten de olaya iyi taraftan bakmak istiyorum ama örnekler ve önümüzdeki süreç bizim iyi düşünmemizi maalesef sağlamıyor. Buna veri yok ve dolayısıyla kafamızda soru işaretleri oluşuyor. 2010 yılında Türkiye'ye efendim Suriye sınırındaki mayınların temizlemesi için baskı yapıyorlar. Parasını veriyorlar. Bakın parasını veriyorlar. Sonra bir yıl sonra Suriye İç Savaşı çıkıyor. Tesadüfe bakın. Ve sonra ülkemize yaklaşık 5-6 milyon, resmi olarak söylüyorum, mülteci geliyor, göçmen geliyor. Şimdi kötü düşünmeyelim de, karamsar düşünmeyelim de ne yapalım? Bunu nasıl bir polyanacılık statüsüne sokalım? O yüzden de değerli dostlar dikkatli olmak lazım. Bakın küreselciler, Batı, ABD yapacağı planları 2 günde, 3 günde yapmaz. Yüzyıllara dayalı planları vardır. Başarılı olan planlarını, eğer o plan başarılı olmuşsa 100 yıl dahi geçse bakın o planı tekrar yürürlüğe koyabiliyorlar. O yüzden de başarılı olmuş bir planı şimdi tekrar devreye soktular. Ve ne yaptık? Suriye sınırımızdaki o anti personel tank mayınlarını temizlettik. Ve dolayısıyla Suriye'de iç savaş patlak verdiğinde oradaki göçmenler, sığınmacılar rahatlıkla sınırları geçip Türkiye'ye ulaştı. Şimdi değerli dostlar bakın bu bir örnek. Şimdi de aynı şekilde İran ve Ermenistan sınırlarını temizledik. Peki İran-İsrail gerginliği, Orta Doğu'daki yeni paylaşım tesadüf olabilir mi?
Bu Gazze katliamından önce bu İran sınırındaki mayınların temizlenmesi ve 3 yıla dayalı 2021 yılında başlatılan bu projenin tesadüf olduğu düşünülebilir mi? Ben düşünmüyorum arkadaşlar. Kimse kusura bakmasın. Evet, devletimizin yapmış olduğu güzel işleri alkışlarım ama kafamın yatmadığı ve kafamda soru işaretlerinin oluştuğu projeleri de eleştirmeye devam ederim. Çünkü değerli dostlar, Avrupa Birliği, Amerika bu ülke için, bizim ülkemiz için iyi bir şey düşünmez. Bunu mutlaka kafanızın bir yerine koyun, sokun. Düşünmezler arkadaşlar. Tam tersine bir tekme de kendileri vurmak ister. O yüzden de böyle araya Birleşmiş Milletleri sokarak, insancıl yaklaşımlarla, efendim işte doğal tarımdı, insanlar ölmesin, yahu sizin askerleriniz de ölmesin güya bizi düşünüyorlar. O sınırdaki mayınları temizleterek bakın İran'a yapılacak operasyonu, İran'daki kaos ve kargaşayı, İran'da başlatacakları iç savaşın önünü açıyorlar. Yarın burada da bir şey olursa tıpkı Suriye'de olduğu gibi efendim oradan gelen göçmenler, sığınmacılar rahatlıkla sınırları geçip Türkiye'ye gelsin. Aman Avrupa'ya ulaşmasınlar. Bir, iki, şimdi Afganistan'da Amerika Birleşik Devletleri durup dururken çekildi biliyorsunuz değil mi? Çekildi. Şimdi çekildikten sonra ne oldu? İran üzerinden Türkiye'ye Afgan göçü geldi. Göçler geldi. Nereden geçtiler? Mayınların temizlendiği yerlerden geçtiler. Kimse kusura bakmasınlar. Bakmasın. Medya bunları gündeme getirmiyor. Biz de getirmeyeceğiz anlamına gelmez. Bu milletin lehine ne olursa biz onu konuşmaya devam edeceğiz. Bu milletin aleyhine ne olursa biz onu konuşmaya devam edeceğiz. Efendim medya onu dile getirmemiş. Efendim aman şuna zarar gelir. Efendim buna zarar gelir. Bizi hiç ilgilendirmez. Bu ülkenin menfaati neyse, bu milletin menfaati neyse Murat Akan bunu konuşmaya devam edecek. O yüzden de bu İran sınırındaki ve Ermenistan sınırındaki mayınların temizlenmesi kafamı kurcalıyor ve diyorum ki keşke temizlemeseydik. Keşke temizlemeseydik. Hani Suriye sınırında biz efendim doğal tarım yapacaktık. Ne oldu o iş? Doğal tarım falan yok kardeşim. Ülkemize doldu sığınmacılar. Şimdi aynısını efendim İran üzerinden yapmak istiyorlar ki zaten Afganistan'dan da gelen geldi. Bakıyorum notlarıma, sadece İran sınırında değil, dediğim gibi Ermenistan sınırı da temizlenmiş ve bugüne kadar yani 2016 yılından bu yana kadar toplam 47,5 milyon dolarlık değerinde mayın temizlenmiş. Finansman sağlamışlar. Bunların %99'unu Batı sağlamış. Avrupa Birliği sağlamış. Tam 95 bin mayın temizlenmiş.
8.9 milyon metrekarelik alan mayınlardan temizlenmiş. Şimdi dolayısıyla Allah korusun bir savaşta ve olası bir büyük göçte bu sınırlarımız güvensiz hale geldi. O yüzden de bunu size aktarmak istedim. Bir istirhamım var değerli dostlar. Bu sizlere iletmiş olduğumuz bu video analizleri lütfen beğeni yapın. Lütfen yorum noktada olsa yorum yapın. Dediğim gibi bunlar çok önemli. Videonun öne çıkması, daha fazla insanlara ulaşması, bunlar önemli şeyler. Çünkü değerli dostlar artık bu tür efendim gündemi konuşan ve insanlara aktaran çok az insan kaldı. Dolayısıyla gerçek gündemi konuşmamız için bizim desteğe ihtiyacımız var. Sadece sizden beğeni ve yorum istiyoruz. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.